Hz. Davud aleyhisselam o şehir halkını uyarır. Cenab-ı Hak cumartesi günü avlanmayı yasak etmiştir diye. Yani haftanın 7 günü vardır. 6 gün gidin ama cumartesi günü gitmeyiniz. Cenab-ı Hakk'ın talimatı vardır. Katiyen yasak. Tabi işin enteresanı da haftanın 6 günü balıklar denizin dibine giriyor. Yani atmış oldukları o oltalara, o ağlara yakalanmıyorlar. Ama ne hikmetse cumartesi günü tamamıyla resmen insanlarla dalga geçer gibi deniz üzerinden zıplıyorlar. İşte buradayız, hadi sıkıysa gelin bizi yakalayın gibisinde. Tabi bir imtihan. Cenab-ı Hak onları onunla imtihan ediyor. Her insanın imtihanı farklıdır. Her memleketin imtihanı farklıdır. Mesela geçen yazın biz gördük. Akdeniz'in imtihanı ormanların yanmasıylaydı. Değil mi? Karadeniz'in imtihanı ne ileydi? Sellerle. Doğu'nun, İç Anadolu'nun imtihanı ne ileydi? Kıtlıkla. Yani her bir bölgenin bir imtihanı vardı. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Yani kısacası yeri geldiği zaman korkuyla, yeri geldiği zaman sizi canınızla imtihan ederiz. Yeri geldiği zaman malınızı, ürünlerinizi eksiltmekle imtihan ederiz. İmtihana karşılık ne yapılır? Ne gösterilir? Sabır. Sabredenleri ve beşşir sabirin, ey Habibim onları müjdele. Çünkü imtihan olmadan sabır olur mu? Olmaz. İmtihan olacak ki sabır göstereceğiz. O sabra karşılık da Cenab-ı Hak o hesapsız ecri bize ne yapacak? Amel defterimize nakşedecek yani. İşte Hz. Davud Aleyhisselam zamanında Cenab-ı Hak bu Eyle halkını ne ile imtihan ediyor? Cumartesi günü balıkçılığa çıkmayacaksınız. Balıkları avlamayacaksınız diye. Tabi üzerinden uzun zaman geçer. 20 sene geçer, 30 sene geçer ve en sonunda dayanamayan şehir halkı üçe ayrılır. Bir kısmı vallahi biz gideceğiz derler. Bir kısmı aman yapmayın der. Bir kısmı da ne gideriz der ne de gidenlere biz karşı çıkarız der. Ayrılmalarının sebebi de şeytan aleyhillâne bir insan kılığında onların yanına gelip ve onlara şunu der. Ya siz ne kadar akılsız insanlarsınız. Tamam, Cenab-ı Hak cumartesi günü avlanmayı yasaklamış. Yalnız cumartesi günü de balıklar da deniz yüzeyine çıkıyor. Bu sahil kesiminde havuzcuklar yapın, havuzcuklar yapın. Balıklar o havuzcuklara girecekler. Siz de ertesi gün, yani pazar günü veya pazartesi günü, salı günü gidin o havuza giren balıkları oradan çıkartırsınız dedi. Tabi üçte biri hakikaten haklısınız dedi. Hem cumartesi günü yasağını çiğnememiş oluruz, evet, hem de bu vesileyle balıklarımıza sahip olmuş oluruz derler. Bir kısmı böyle. Ama bir diğer kısmı kardeşim, Cenab-ı Hak sizi cumartesi günü hiçbir şekilde balıkları avlanmamanızla imtihan ediyor sizi. Böyle bir talimatı vardır. Yani bir şekilde hani balıkları alalım da hem yasakları çiğnemeyelim de olmaz dediler. Alimler dediler.
Bir kısmı da tabii sessiz kaldı. Ne dediler biz avlayacağız, ne de avlayanları, yani cumartesi yasağını çiğneyenlere ne de karşı çıkarız. Ses etmeyiz dediler. En sonunda gittiler, aynen şeytanın dediğini yaptılar. Sahil boyunca havuzcuklar yaptılar. Cumartesi günü o balıklar o havuzcuklara girdiler. Onlar da diğer günler ne yaptılar? Gittiler, yakaladılar. Tabii o diğer kısım ise, alimler ise gittiler. Onları uyardılar. Yapmayın dediler, etmeyin dediler. Bakın bu işin sonu kötüyle biter dediler. Cenab-ı Hak bak Nuh'un kavmini helak ettiği gibi, Firavun'u, Haman'ı, Karun'u helak ettiği gibi Cenab-ı Hak bizleri de helak eder. Yapmayın, etmeyin. Sürekli onları ikaz ettiler. Cumartesi yasağını çiğnemeyin dediler. Balıkçılığa gitmeyin dediler. Balıkları avlamaya gitmeyin dediler. Ama maalesef ne yapmadılar? Uymadılar. Kulak vermediler o alimlere. Ve iz qalet ummetu minhum lima ta'izuna kavmen. Tabi o üçüncü fırka o alimlere dediler ki siz niye onlara öğüt veriyorsunuz ki? Bırakın. Cumartesi yasağını çiğnesinler. Ama Allahu muhlikum, Allah onları helak edecek. Ev muazzibum azaben şediden, cumartesi yasağını çiğneyenler Cenab-ı Hak onları çok şiddetli bir azapla azaplandıracak. Bırakın. Siz o yasağı çiğnemedikten sonra size ne oluyor? Karışmayın dediler. Hani bize de ne diyorlar? Her şeyi konuşmayın ya. Sokakta, caddede, parkta anlatmayın. Gidin caminin içerisinde ne konuşuyorsanız konuşun. Ama cami dışında bir şey anlatmayın diyorlar. Kardeşim eyvallah. Ama ceza geldi mi herkesi kapsar. Bela geldi mi herkesi kapsar. Değil mi? Ya 99 depremi gördük. Umumi herkesi kapsadı kardeşim. Bunların içerisinde kötü insan da vardı. Bir de iyi insan da vardı. İyi insan. Ceza geldi mi herkesi kuşatır maazallah. Tabi alimler dediler ki biz bu cumartesi yasağını çiğneyenleri uyarıyoruz. Niye? Ma'zireten ila rabbikum, Rabbinize karşı bir mazeretimiz olsun diye. Yarın öbür gün mahşer-i kubrada hesaba tabi tutulduğumuz vakit onlara Cenab-ı Hakk'a bir mazeret sunabilelim diye. Ya Rabbi biz anlattık, onları uyardık ama bizleri dinlemediler. İkinci bir husus ise وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ, belki sakınırlar. Belki bizim kelamımız onların kalplerine tesir ederler de o günahlardan vazgeçerler diye. Belki sakınırlar diye o yüzden biz de anlatıyoruz. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ, Cenab-ı Hak diyor onlara verilen öğütleri onlar terk ettiler. O alimlere kulak vermediler. Onları takmadılar. Onlar kulak ardı ettiler. اَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ, biz de o Eyle şehrinde yaşayan iyi insanları, o cumartesi yasağını çiğnemeyenleri, o Müslümanları, o müminleri, o alimleri biz onları kurtardık ama ve ahadna'llezine zalemu, o zulmedenler, o emrimize karşı çıkanlar, o haramı yapanları çok çetin bir azap ile onları ne yaptık? Azaplandırdık. فَلَمَّا عَتَوْا عَنْ مَا نُهُ عَنْهُ, onlara yapmayın dediğimiz şeyi onlar kibirlenerek yaptılar.
Biz ne yaptık? قُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. Onlara dedik ki pis maymunlara dönüşünüz. Tam 70 bin insan o cumartesi yasağını çiğneyenler. Bakın işledikleri tek bir günah var, günahtı. Ama toplu olarak yaptıkları için yarın akşam yılbaşı. Yarın Türkiye'nin genelinde toplu bir isyan olacak mı olmayacak mı? Vallahi şu an standlar kuruldu, içkiler alındı, fahişeler ayarlandı. Maazallah yarın umumi bir isyan olacaktır. Allah korusun. Şimdi hocalar da, İslam alimleri de, imamlar da çıkıp da onları ikaz etmezse, Cenab-ı Hak vallahi onlarla beraber imamları da helak etmez mi? Yani bir ceza geldi mi umumi hepimizi kapsar. Hepimizi kapsar. Allah muhafaza. Tabi Abdullah İbni Abbas radıyallahu teala anh büyük bir müfessir, büyük bir İslam alimi, büyük bir sahabe. Peygamberimizin amcasının oğlu. Abdullah İbni Abbas peygamber neredeyse o da oradaydı. Peygamberimiz nereye gittiyse onu da götürürdü. Aynı hassasiyeti Hazreti Ebu Bekir de yaptı. Aynı hassasiyeti Hazreti Ömer de yaptı. Devasa bir İslam alimi. Cenab-ı Hak Hazreti Davud Aleyhisselam'ın ümmetinden bu Eyle halkının, Eyle şehrinden o cumartesi yasağını çiğneyenlerden tam 70 bin insanı, gençleri maymuna çevirdi, ihtiyarları domuza çevirdi. Yüzleri insana benziyor, kuyrukları var. Birbirlerini anlıyorlar ne yaptık diye, ne oldu bize birden? İslam alimleri onların yanlarına gittiler. Biz sizi bu kadar uyardık, bu kadar anlattık ama ne yaptınız siz? Kulak ardı ettiniz, bizi dinlemediniz. Onlar da tabii konuşamıyorlar, o İslam alimlerine kafalarını sallıyorlardı. Vallahi dediniz haklıydınız ama iş işten geçti. 3 gün sonrasında tamamı Cenab-ı Hak onları helak etti. Evvela aleme ibret olsun diye onları maymunlara ve domuzlara çevirdi. Sonra hepsini helak etti gitti. İşledikleri tek bir günahtı. Tek bir cumartesi yasağı. Bir balığa çıktılar. Ama yarın akşam Allah muhafaza. Şu an sosyal medyada görüyoruz. Gençler nerede buluşalım diye. Karı kız ayarladınız mı? Nerede içki fazladır diye. Şu an böyle kendi aralarında paslaşıyorlar. Yarın umumi bir isyan vardır. Allah korusun. Ardından hangi yani ceza gelecek üzerimize? Bir bakalım, görelim Mevlam ne eyler, ne eylerse güzel eyler. Vallahi cezayı da gönderse güzeldir. Niye? Çünkü hak ettik. Mustahakız. Hazreti Cebrail aleyhisselam çok ibadet eden birini görünce onu ziyaret etmek ister. Yalnız ziyaret etmeden Cenab-ı Hak'tan izin ister. Cenab-ı Hak evvela onu ziyaret etmeden önce Levhul Mahfuz'a bak der. Levhul Mahfuz'a bakınca ne görür? İsmini cehennem ehlinin arasında görür. Hayret eder. Ve adamın yanına gelir, tanışır. Sonra o adama der ki ya ben senin ismini cehennem ehlinin arasında gördüm. Şaşkınım diyor. O adam da diyor ki eğer ismim orada yazılıysa elhamdülillah der. Hazreti Cebrail şaşırır. Ya ben senin ismini cehennem ehlinin isimlerinin arasında gördüm. Elhamdülillah denilir mi ya? Sen beni yanlış mı anladın? Yok dedi. Yanlış anlamadım. Cenab-ı Hak eğer ismimi oraya yazmışsa demek ki oraya müstahakkım. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdolsun der. Allah Allah şaşırır. Sonra Cenab-ı Hak Hazreti Cibril aleyhisselam der ki tekrardan bir bak der. Tekrardan bakar ve ismini nerede görsün? Cennet ehlinin isimleri arasında görür.
Ya sonra tekrardan gelip söyler, senin ismini cennet ehlinin arasında gördüm. Yine ne der? Elhamdülillah der. Görelim Mevlam ne eyler, ne eylerse güzel eyler. Eğer Cenab-ı Hak ismimi cehennem ehlinin isminin arasında yazmışsa demek ki oraya mustahakım ki Cenab-ı Hak yazmış. Eğer Cenab-ı Hak ismimi cennet ehlinin arasında yazmışsa bu da Cenab-ı Hakk'ın bizlere sonsuz merhameti ve rahmetinden kaynaklanıyor. Buna da elhamdülillah der. O gönlü pek, gönlü, kalp gözü açık olan o insan. Her Müslüman da bu şuurda olması lazım. Hani öğlen de arz ettim. İslam'da, İslam akidesinde, İslam itikadında teşebbüm yoktur. İşleri uğursuzluğa, hayırsızlığa yormak yoktur. Bizde her şeyi hayra yormak vardır. Başımıza kötü bir şey dahi gelse onu hayır ile ne yapacağız? Yorumlayacağız.